Konuğumuz olacak kim? Özellikle yirmi üç Nisan'dan sonra görüşlerine sık sık başvurduğumuz isimlerden biri. Konuğumuz Profesör Doktor Şener Üşümezsoy bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Sayın hocam, şimdi iki soruyu birleştirip sorayım. Büyükçekme...
Hemen sorma, ben cevap vereyim. Şu anda otuz tane telefon dıt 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 çalışıyor. Anladım.
Peki hocam öyle olsun.
Zaten on dakika dinledim.
Buyurun. Buyurun.
Yani başka konuşacağım televizyonları bıraktım.
Yani Büyükçekmece açıklarında olması ve dört ne anlam ifade ediyor?
Size geldim. on dakika bir şey koydunuz ya.
Buyurun efendim. Lütfen dinliyoruz sizi. Buyurun.
yirmi üç Nisan'da olan depremde dedim ki bu fay Silivri'den başlar, Kumburgaz'ın sonunda biter, Kumburgaz'dan Büyükçekmece'ye gitmez.
Evet. Tamam.
Bu olan deprem de bu fayın en batı ucunda, Kumburgaz açıklarında, Büyükçekmece açıklarında değil, tam kuzey güney koyduğum zaman Kumburgaz açıklarında fayın sonlandığı yerde, ama Büyükçekmece'ye doğru giden bir fay yok.
Hı hı.
Ama bu dörtlük deprem, o yirmi üç Nisan'da olan depremin fayın tam ucundaki iki ucunda, biri Silivri'ye, buraya doğru giden e, doğal e, kırılmanın oluşturduğu yapı. Ama kesinlikle bugün Avcılar'da konferans verdim. Avcılar Belediyesi'nde binlerce insan geldiği noktada Avcılar fayı dediğimiz Büyükçekmece ile e, Küçükçekmece arasında Avcılar, Haramidere, e, Beylikdüzü, Yakuplu bölgesi karşısında bir fay yok. O fay kırılır diye arkadaşlar İstanbul'u verveye vermişlerdi.
Evet.
Ama o fay üzerinde hiçbir artçı olmadı. Pratikte o fayın aktif olmadığını gösteren bir olgu bu. Benim baştan beri savundum. Burada Marmara'da risk yaratan yegane fay olarak Silivri'den Büyükçekmece'ye gelmeden Kumburgaz'da Büyükçekmece arasında biten yirmi beş otuz kilometrelik bir fay. Silivri Çukuru'nda da bir bölüm var. Bu deprem gayet doğal ve onun bir fay kırıldığı zaman stres, içindeki stres iki uca doğru ulaşıyor.
Tamam.
Bu sonundaki en son noktada olan, hatta Hülya Akşener'in programında çıkarak insanları evlerine tekrar e, gidip yattıklarını yaptığım açıklama. O gece arkadaşlar bu sabah kadar uyumayacağım, büyük deprem geliyor diye bütün avcıları ve çekmeceyi sokağa dökmüştü. Bu de, bu fayda o noktanın tam orada oluşan dörtlük deprem. Nedir dörtlük deprem? Anlamanızı söylüyorum.
Evet.
Bir kilometre çapında, bir kilometre çapında bir bölgede, bir kilometre karelik bir yerde bir fayın e, yırtılması.
Tam da onu merak ediyoruz hocam.
E, bu anlamda beşik depremde ise üç kilometrelik e, bir çember içindeki fay düzleminde yırtılma, altılık depremde yüz kilometrelik bir çap içinde yırtılma, altı nokta ikilik otuz kilometrelik fay, on kilometre derinlik, yaklaşık üç yüz kilometre fayın yırtılmasıydı.
Hı hı.
İşte burada o büyüklükleri gördüğünüz zaman bu fayda az kırılmış bölgeler veya ucunda olan kesimlerdir. O yüzden gayet doğal giden bir olay.